Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bu şekilde trabzanlı, ortası hanım dilendi gibi başlayan trabzanlı motifi anlatmaya çalışacağım. Bu motifi hırkalarda, yeleklerde, battaniyelerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz, tek renkte çalışabilirsiniz. Ben şimdi size farklı bir renkte başlayacağım. Motifimi yapmaya sihirli halka ile başlıyorum arkadaşlar. Aslında zincir çekerek de yapabilirsiniz. Fakat ben burada oluşan o delikli dokuyu sevmiyorum. Sevmediğim için de sihirli halka ile başlıyorum. İpimi parmağıma doluyorum. İpim bakın bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu buradan böyle doluyorum. Şöyle doluyorum. Net görünüyor mu acaba? Doluyorum. Tığımı buradan takıyorum. İpimi çıkartıyorum ve bir kere kilitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Parmağımızı artık buradan çıkartalım. Birazcık da şu yuvarlağı küçültelim. Tığımı doladım arkadaşlar. 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramız hanım dilendi, bey beğendi motifinin aynısı. 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. 3 adet daha ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapmayı hepimiz biliyoruzdur herhalde. İlk köşemi oluşturdum. Şimdi ikinci köşem için 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Üçüncü grubumu oluşturuyorum. İkili trabzanlarla 3 adet. Şöyle atalım. 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. Son artık dörtlümün son grubunu yapıyorum. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3 tane daha ikili trabzanımı yaptım. Bakın. Şimdi farklı bir iple ya da renkten devam etmiş olsaydık burada da 3 zinciri çekip ilk yükseldiğimiz bu trabzanın tepesine batacaktık, kaydırmayla bağlayacaktık ve bir üst sıraya farklı renkte geçecektik. Fakat şimdi biz aynı renkle devam edeceğimiz için burada bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Burada yükseldiğim ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve Üçünü birden çekiyorum arkadaşlar. Şurayı da iyice sıkılaştıralım. 1, 2, 3 zincirle yükseldim. Tığıma doladım. Buradaki boşluğun içerisine bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Burada 2 adet trabzanım olmuş oluyor. Tığıma doluyorum. Buradaki 3 tane bakın ikili trabzanımın tepesine, her bir tepesine ikili trabzan örüyorum. Buradaki arttırmamı da yapıyorum. Tığıma doluyorum. 2 adet ikili trabzanımı burada yapıyorum. Bakın arttırmalarımı yapmış oldum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı noktaya 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar burada bakın yaptığımız 3 tane ikili trabzanın tepesine trabzanlarımı örüyorum. 1, 2, bu da 3. Buradaki arttırmam için de tığıma doladım. 1, 2 adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar bir köşe oluşturacağım. Bunun için 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 2 adet daha ikili trabzan örüyorum. Bu 3 tane trabzanımın tepesine 3 adet ikili trabzanımı örüyorum. Geldim son köşeme. 2 tane ikili trabzan yapıp arttırmamı yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Köşe zincirimiz 3 zincirde. Tığıma doladım. 2 adet de buradan arttırmamı yapıyorum. Burada normal trabzanlarımın tepesine, her bir tepesine batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Buradaki 2 adet arttırmamı da yapıyorum. Artık motifimin ana temasını bu şekilde çıkarmış oldum. Aynı iple devam edeceğim için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Hepsini birden çekiyorum. Bu şekilde hem ortada kalmış oluyorum hem de bir süreye geçmiş oluyorum. Yine formül olarak aynı formül. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına doladım. Boşluğumun içerisine bir adet daha ikili trabzan yaptım. Burada gelen her bir trabzanın tepesine yine İkili trabzanlarımı örerek devam ediyorum. Her gelen trabzan tepesine ikili trabzan örüyorum arkadaşlar. Köşeye geldiğimde de önce iki tane arttırmamı yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Görünüyor mu? Şöyle yapayım. 3 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Yine iki tane daha arttırmamı yapıyorum. Bakın. Yoluma bu şekilde devam ediyorum. Yani burada 3 tane ikili trabzanım vardı. Bir üstte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Bu sayı şimdi burada daha da fazlalaşacak. Bu şekilde şöyle göstereyim bu motifte olduğu gibi. Bakın. Arttırmalarımı yapıyorum. Bütün trabzan tepelerine ikişerli trabzanlar örüyorum. Her köşede arttırmalarım zaten belli. Şu şekilde göstereyim. Böyle devam edeceğiz. Her bir trabzan tepesine ikili trabzan örüyorum. Köşe artırmalarımızla birlikte. Şimdi bu sırada daha da çok artmış olacak. Her türlü şeyde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, çocuk battaniyeleri yapabilirsiniz. İster rengarenk, ister tek renk. Köşeye geldim. İki tane arttırmamı yaptım. 3 zincirimi çektim. Tekrar köşemdeki iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Örüyorum. Yine önüme gelen bütün trabzan tepelerini köşeye kadar arttırmalarımı yaparak yaparak devam ediyorum. Evet, köşemdeyim. İki tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Köşemin ikinci ikili trabzanlarını örüyorum. Zaten önüme gelen bütün trabzan tepelerini öreceğim. Burada da iki tane arttırmamı yapacağım. Buraya kadar da birlikte yapalım. Az çok mantığını da anlamışsınızdır zaten. Bütün trabzan tepelerine batıyorum. Şunu şöyle çekelim.
Evet, köşeye geldim arkadaşlar. İki tane arttırmamı yine yapacağım. 1, 2, bir tane zincirimi çekiyorum. İlk yükseldiğim trabzan tepesine batıyorum. Üçünü birden çıkartıyorum. Yoluma bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yine formül aynı. Dilediğiniz kadar bu motifi büyütebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 sıra yaptım ben burada size örnek çıkartabilmek için. Dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hatta hırka yapanlar da var, rengarenk. Çok da hoş olmuş. Instagram'da görmüştüm zaten. Dediğim gibi motifleri belirli bir şeyle tutarak battaniyeler yapabilirsiniz. Çocuk battaniyeleri çalışabilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz tekrar bir yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yaptım. Önüme gelen bütün trabzan tepelerini ikili trabzan yapıyorum. Evet, köşeye gelince ne yapıyorduk arkadaşlar? Tığımı doladım. İki tane ikili trabzanımı, yani arttırmamı yapıyorum. Bakın buradan arttırma yapmış oluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Buradan da görüldüğü gibi her bir trabzanın tepesine ikili trabzan yaparak bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Orada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. 2 tane arttırmamı yaptım. Köşede 3 zincirimi çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine 2 adet daha arttırma yapıp 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Her bir trabzan tepesine ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum. Son köşe noktama gelene kadar.
Bütün trabzan tepelerine böyle bu şekilde biraz hızlı yapayım. Ördüm. Tığımı doladım. Son iki tane artırmam var burada. İki tane artırmamı yaptım. Şimdi artık motif benim istediğim boyuta geldiği için arkadaşlar bir zincir çekip üçünü birden kapatıyorduk ya. Burada artık motifimi bitireceğim için 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk yükseldim, trabzanın tepesine batıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Artık motifimiz bitti. Şu şekilde arkadaşlar. Bu ipi de nasıl yok edeceğinizi şuradan göstermek istiyorum. Buradan öne çektim. Bu tepeye battım. Arkaya aldım ipimi. Buradan battım. Öne çektim. Sanırım bu kadarı yeterli gelecektir. Kesinlikle de sökülmeyecektir. Şöyle iplerimizi de artık çok yürüttüğümüz için keselim. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Böyle rengarenk harika şeyler çıkıyor trabzanla. Bunların birleştirme videosunu da yakın zamanda atacağım sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.